Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hı! Hı! Atıl kurt! Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi. Hı! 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 Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
İlk kan. Geri çekil.
Aa.
Tamam.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil. Yoluma neden çıkıyorsun?
Geri çekil.
Kötü kupa. Hı! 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 Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum. Hı!
Geri çekil.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Tamam.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Geri çekil. Tamam.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Yemek zamanı kupa.
Düşman katledildi.
Hı!
Düşman katledildi. Takım arkadaşı geri çekildi.
Popol'la uğraşma.
Tamam.
Aa, sana yapacağım şakalar bitmiyor.
Geri çekil.
Gel de beni koru kupa.
Bir düşmanı katlettin.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Atıl kurt. Hı! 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 Hı!
Takım arkadaşın katledildi.
Atıl kurt. Hı! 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 Hı!
Geri çekil.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Düşman katledildi. Anlaşıldı.
Popol'la uğraşma.
Katledildin. Saldır. Tamam.
Beni şaşırttın ama sana bunu ödeteceğim.
Geri çekil. Toplan. Tamam. Geri çekil. Tamam.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Düşman seri katile bağladı.
Gel de beni koru, Popol'la uğraşma.
Buraya kadar.
Gel de beni koru kupa.
Katledildin. Saldır.
Ah.
Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Beni bekle. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. 2'de 2. Geri çekil. Toplan. Tamam.
Hı! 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 Hı!
Toplan.
Hı! Hı! Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Kaplumbağaya sal. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır.
Panik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Geri çekil.
Popol'la uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Bir düşmanı katlettin.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Atıl kurt! Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Toplan. Tamam.
Atıl kurt!
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Ulti kullanıma hazır.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Kuleniz yıkıldı.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Ulti kullanıma hazır.
Popol'la uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Gel de beni koru Kupa. Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Buraya kadar.
Ah.
Takımın bir kule yıktı.
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Atıl Popol'la uğraşma.
Saldırı altında katledildi. Toplan.
Aa.
Anlaşıldı. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman seri katile buraya kadar. Seri katil.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi. Atıl kurt. Ha! Hı! Hı! Hı!
Lord'da toplan. Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa? Atıl kurt! Ha! Hı! Ha! Bu insanlar çok sıkıcı.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Popol'la uğraşma.
Takımın bir kule yıktı.
Hı!
Bir düşmanı katletti. Düşman 2'de 2 attı.
Beni şaşırttın ama sana bunu ödeteceğim.
Geri çekil. Saldır. Anlaşıldı. Saldır. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Komik olan nedir?
Saldır!
Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Anlaşıldı.
Atıl kurt! Ha!
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Gel ve beni koru kupa. Ha! Ha! Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Ulti hazır değil.
Atıl kurt!
Takım arkadaşın katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Nereye?
Geri çekil. Ulti kullanıma hazır.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Atıl kurt!
Kuleniz yıkıldı.
Kupa!
Takım arkadaşın katledildi.
Popo'yla uğraşma!
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Saldır!
Anlaşıldı. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Tamam. Geri çekil.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Lord'a saldır.
Yemek zamanı kupa.
Anlaşıldı.
Hı! Popo'yla uğraşma. Hı! Hı! Hı!
Bir düşmanı katlettin.
Hı! Hı!
Takımın lordu katletti. Saldır!
Atıl kurt! Ha! Hı! Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Ulti hazır değil.
Geri çekil.
Gel ve beni koru kupa.
Takımın bir kule yıktı.
Bu insanlar çok sıkıcı. Popol'la uğraşma.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gel ve beni koru kupa.
Ulti hazır değil. Saldır! Geri çekil.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi kupa?
Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Ha, biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Seri katil.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır. Gel ve beni koru kupa.
Ulti hazır değil.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor. Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama. Gel Popol'la.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Aa.
Düşman katledildi. Saldır! Geri çekil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Toplan!
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Atıl kurt!
Geri çekil.
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum. Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa? Popol'la uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hı!
Geri çekil.
Anlaşıldı. Yemek zamanı kupa.
Takımın lordu katletti.
Atıl kurt! Hı! Bu insanlar çok sıkıcı. Atıl kurt!
Ulti kullanıma hazır.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Durdurulamıyor.
Değil mi kupa?
Ulti kullanıma hazır.
Popol'la uğraşma.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Hı! Hı!
Zafer!